Makinesi tanıtımı. Teleskopik iplik ünitesi. İplik kılavuzları. Taşıma kulpu. Mavi renk sol iğne iplik tansiyonu. Yeşil renk sağ iğne iplik tansiyonu. Kırmızı renk üst lüper iplik tansiyonu. Sarı renk alt lüper iplik tansiyonu. Elektrik fişi soketi. Açma kapama ve ışık düğmesi. Volan. Diferansiyel besleme sistemi. Dikiş adım uzunluk düğmesi. Açılabilir ön kapak. Kırmızı renk üst lüper. Sarı renk alt lüper. Renklendirilmiş iplik takma görseli. Hareketli üst bıçak. Sabit alt bıçak. Overlok dikiş genişliği, parmak kolu. Baskı ayağı kaldırma kolu. İğneler, dişli plakası, baskı ayağı. Serbest kol ve aksesuar bölümü. Elektrik bağlantı. Pedal fişini makinanın bağlantı soketine takınız. Elektrik fişini prize takınız. Makinayı açma kapama düğmesinden açınız.